Merhaba, İngilizce ileri seviye metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte son günlerin en çok konuşulan konularından bir tanesi olan koronavirüsün omikron varyantı ile ilgili kısa bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Omicron coronavirus variant spreading worldwide. Omikron koronavirüs varyantı dünya çapında, worldwide, yayılıyor. Tabii bu bir başlık olduğu için bu şekilde reduction'da yazılmış. Is spreading worldwide diye de bunu algılamak mümkündür. A new variant of the COVID nineteen virus, Covid on dokuz virüsünün oflu tamlamada sondan başa geliyoruz. Yeni bir varyantı is beginning to spread worldwide. Başlıyor, fiil grubuna geçiyoruz. Buraya kadar özneydi. Başlıyor. Neye başlıyor? To spread worldwide, dünya çapında yayılmaya başlıyor. The W H O, Dünya Sağlık Örgütü, World Health Organization açılımı. Burası özne, named, adlandırdı. The mutation Omicron, mutasyonu Omikron olarak adlandırdı. E, virgülden sonra bir açıklama var Omikron'la ilgili. After a letter of the Greek alphabet, Yunan alfabesinin bir harfi olan gibi çevirmek mümkün. Burada şuna dikkatinizi çekmek istedim. Name after ikisi birlikte kullanılan bir yapı. Bir şeyin adını vermek demek. Neyin adını, e, neye isim veriyorsanız onu da araya alıyorsunuz. Yani burada mutasyona isim veriliyor. Dolayısıyla name the mutation Omicron e, after a letter of the Greek alphabet. Mutasyona Omikron adını verdi. Ee, şöyle Omikron mutasyonuna Greek, e, Yunan alfabesinden bir harfin adını verdi şeklinde çeviriyoruz. It was first reported. Şimdi burada pasif yapı var. Simple past değil, geçmiş zaman yapı. It was first reported. O ilk kez bildirildi, rapor edildi. Nedir o? Omikron varyantı. In Botswana on the ninth of November. Kasım'ın dokuzunda Botswana'da ilk defa rapor edildi. Two weeks later, iki hafta sonra gene bir simple past pasif edilgen yapı var. It was detected in South Africa. Güney Afrika'da tespit edildi. Detect, belirlemek, Türkçedeki dedektörden e, çağrışım yapabilir aklımızda.
And flagged. Şimdi burada zaten it was demişti. Biz bir edilgen yapı kurmaya başladık burada. E, and ile bir fiili daha bu pasif yapıya bağlıyoruz. Ve it ile was'ı tekrar etmiyoruz. Omitting yapıyoruz. Yutuyoruz bu sefer. It was detected and flagged. İki pasif yapıyı and ile birleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla Güney Afrika'da tespit edildi ve flag bayrak demektir. Fiil olarak kullandığımızda işaretlemek anlamına gelir ve işaretlendi as a virus of concern. Concern endişe demektir. Endişe verici bir virüs olarak işaretlendi. As olarak anlamında. Soon after this, bundan kısa bir süre sonra e, cases were reported. Case vaka, burada gene simple past pasif var. Vakalar rapor edildi. In Hong Kong, e, Israel, Madagascar and Belgium. Hong Kong'da, İsrail'de, Madagaskar'da ve Belçika'da vakalar bildirildi. Were reported. Epid, e, epi, epidemiologists, epidemiologists, epidemiyologlar, yani salgın bilimciler have warned, burası present perfect, uyardılar. That ki this new strain, strain tür demek, could be extremely infectious, could yüzde elli elli ihtimal anlamında son derece infectious da bulaşıcı, bulaşıcı olabileceği hususunda uyardılar. That burada o anlamı veriyor. Ee, uyarmak fiilinin cümleden oluşturulan bir nesnesini fiile that'le bağlamış oluyoruz. Ee, bunu bir e, noun clause gibi de düşünebilirsiniz, isim cümleciği gibi de. They also said, onlar aynı zamanda söylediler. It may be able to evade protections. Onun evade e, kaçmak demek, kaçmak. E, protections korumalardan kaçabileceğini ve yüzde elli elli ihtimal e, o dediğimizde omikron varyantı. Peki hangi korumalardan kaçabileceğini e, afforded us, afforded us, afford sağlamak anlamında. Tabi burada bir reduction var. Yani which e, were afforded us ya da which are afforded us. Hani geçmiş zaman gibi de düşünebilirsiniz, geniş zaman gibi de düşünebilirsiniz. Bize sağlanan korumanın elinden kurtulabileceğini, kaçabileceğini omikron varyantının söylediler. Peki bu ne tarafından sağlanıyor bize bir koruma? By current vaccines, yani mevcut aşılar tarafından bize sağlanan korumanın elinden kurtulabileceğini, kaçabileceğini söylediler. This has led to countries, Reinstating travel bans. Şimdi bu durum, this dediği bu durum, has led, present perfect, yol açtı. Ülkelerin, to countries, reinstating travel bans, seyahat yasaklarını reinstate, e, eski haline getirmek, döndürmek demek. Yani seyahat yasaklamalarını tekrar uygulamaya koymalarına yol açtı. Despite these, bunlara rağmen new cases, yeni vakalar have already been reported. Burası da present perfect edilgen. Çoktan rapor edildi. Nerede? Yani bütün bunlara rağmen in the U K, Birleşik Krallık, Germany and the Czech Republic, Birleşik Krallık, Almanya ve Çek Cumhuriyeti'nde e, yeni vakalar rapor edildi. Scientists are currently analyzing, bilim insanları şu anda analiz ediyorlar Omikron, Omikron'u, to assess the dangers it might pose. E, to için anlamında, e, pose da oluşturmak demek. Might yüzde elli elli ihtimal, onun oluşturabileceği tehlikeleri değerlendirmek için bilim insanları şu anda Omikron'u analiz ediyorlar. Pose'u da şöyle e, düşünebilirsiniz. Yani fotoğraf çektirirken örneğin poz veriyoruz. İşte oradan geliyor bu poz vermek. Siz orada bir görüntü oluşturuyorsunuz. Pose oluşturmak. They have detected, onlar belirlediler. fifty genetic changes, elli genetik değişiklik belirlediler. In the D N A, D N A'da. Ee, şimdi o değişiklikleri tanımlıyoruz. That affects, ki bunlar etkilerler, etkiliyorlar. The spikes surrounding the crown of the virus, e, virüsün taç kısmını, surround çevrelemek demek, çevreleyen e, filizlerde, yani sivri uçları etkiliyor. E, virüsün taç kısmını çevreleyen filizleri, yani sivri uçları e, etkileyen, etkileyen elli genetik değişiklik belirlediler D N A'da bilim insanları. Current vaccines, mevcut aşılar, focus on, üzerine odaklanıyorlar. These spikes, e, bu filizlerin, yani bu sivri uçların üzerine odaklanıyorlar. Any changes in the D N A of the spikes, filizlerin ya da bu sivri uçların D N A'larındaki herhangi bir değişiklik could, yüzde elli elli ihtimal anlamında burada, could make the virus more virulent, e, virulent, virulent öldürücü demek ya da daha agresif demek. Virüsü daha ölümcül ya da daha agresif yapabilir. Başka ne yapabilir? Saymaya devam ediyor virgülle. More transmissible, Transmissible da geçirgen demek, daha bulaşıcı yapabilir, e, geçirilir yapabilir. And possibly ve muhtemelen more resistant ve muhtemelen de daha dirençli yapabilir against vaccines, aşılara karşı. Scientists say, bilim insanları söylüyorlar. Burada aktarmalı anlatım var. Bir that olabilirdi ama isteğe bağlıdır, yutulabilir, yutulmuş. Ne söylüyor bilim insanları? It could take a few weeks, birkaç hafta sürebileceğini söylüyorlar. Neyin? To determine, belirlemenin birkaç hafta sürebileceğini. Peki neyi belirliyoruz? Nesneye geçiyoruz şimdi. How effective our vaccines are against Omicron. Ee, bizim aşılarımızın, yani mevcut aşılarımızın Omikron'a karşı ne kadar etkili olduğunu belirlemenin birkaç hafta sürebileceğini söylüyor bilim insanları. The White House's Chief Medical Advisor, Beyaz Saray'ın baş tıbbi danışmanı has warned that, uyardı ki, yani bu that şu konuda uyardı anlamını veriyor. Tırnak içerisinde, tırnak içerisinde direkt cümleleri veriliyor baş danışmanın. When you have a virus, sizde virüs, virüs olduğunda e, that is showing this degree of transmissibility, e, ya ve o virüsü de tanımlıyoruz. Yani bu derecede bir transmissibility, geçirgenlik, e, geçirgenliğe sahip olan bir virüs olduğunda sizde and you are already having travel related cases ve e, siz çoktan e, evet, you are already having, evet, tamam, you are already having travel related cases ve çoktan seyahatle ilişkili vakalarınız olduğunda it almost in e, evet it almost invariably e, hemen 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 kaçınılmazdır, invariably o anlamda e, is ultimately going to go all over the world. E, onun e, şöyle it is ultimately going all over the world'tur cümle aslında. Yani o nihayetinde ultimately eninde sonunda dünyanın her yerine yayılıyordur. Going to go all over the world. Araya da ne girmiş? E, almost invariably, yani onun dünyanın hemen hemen her yerine yayılması neredeyse neredeyse e, kaçınılmazdır. Kaçınılmazdır diye cümleyi e, çevirmemiz gerekiyor burada. Yani toparlamaya kalktığımızda da şöyle, baş danışmanın cümleleri. E, when you have a virus that is showing this degree of transmissibility, sizin E, bu geçirgenlik derecesine sahip, bu geçirgenlik derecesini e, gösteren bir virüsünüz olduğunda and you are already having travel related cases ve zaten seyahatle ilişkili vakalar olduğunuzda elinizde e, it is almost invariably, neredeyse kaçınılmazdır. Eninde sonunda e, onun onun dünyanın her yerine e, gidiyor olması o virüsün kaçınılmazdır. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.